Avradını bulabildin mi Yamaç? Şu avradını bulunca hala yaşayacak mısın?
Sen ha. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Yavaş, az az, az az, yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Sonra vereceğim. Şimdi iyi değil. Dur, dur, dur. Tamam, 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 tamam. Geçti, geçti, geçti. Geçmiyor. Geçti oğlum, geçti. Tamam, tamam. Doğrulabilecek mi? Hı? Hadi bakayım. Kolun nasıl, ne alemde?
Kırık değil herhalde, çıktı mı?
Çıktı çıktı da yerine oturttuk Allah'ın izniyle. Gel bakalım, götür. Hoppa, yarasın. Götür.
Abi. Öldü haberin geldi bana.
Öldüm.
Yunus Emre'mizin bir lafı var. Bir garip öldü değiller. 3 gün sonra duyular. Bizimki de o hesap işte. Götür. Hem de yanlış olmasın ha. 2 kere öldük. Biri hamamda. Bu kıl kuyruk mu, kara kuyruk mu ne? Onların havanesinden. Onu orada gömdük. Öbürü de morgda. Gözümü açtım, beni öldürmeye gelmiş. Onu da paketledik. Koyduk çuvalımıza. Yapıştırdık Cumali Koçovalı etiketini. Ondan sonra sen sağ, ben selamet. Yani senin anlayacağın yamaç, Cumali Koçovalı devleten ölü. Götür.
Gelip beni niye bulmadın madem biliyordun?
Ben bir şey bilmiyorum oğlum. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Bunlar kaç defa denediler de başaramadılar. Seni bu hale onlar getirdi değil mi?
Beni sen kurtarmadın mı?
Kapımın önüne atmışlar seni. Aç.
Kim peki?
Bilmem. Çukurdan birileridir belki. Bizi seven birkaç kişi kalmıştır. Onlar herhalde. Aç. Ne?
Kemal. Telefon nerede? Telefon bıraktılar mı?
Lan dur oğlum.
Kemal'i bulmam lazım. Feride'yi almam lazım.
Tamam oğlum bir sakin bir dur.
Kahramanı alacağım. Kahramanı alacağım.
Lan bir dur. Ses çıkarma.
Aa,
Senin kelleni keserim lan.
abi tamam teslim. Teslim tamam.
Lan. Lan sen şey değil misin?
Abi. Cumali abi.
Tamam lan tamam serin gel. Kimdin sen?
Abi Kemal o Kemal.
Abi. Abim. Uf, güzel abim. Oh, öldüm sandım, öldüm sandım.
Kemal biraz daha sıkarsan öleceğim oğlum.
Aa, dur, affet abi, pardon. Pardon, pardon. E abi siz buradasınız. Ne güzel, ne güzel. De. Feride nerede abi?
Feride'yi bakkala gönderdik. Canım menemen çekti, yumurta alacak. Ne diyorsun oğlum sen? Ne Feride'si ya? Benim bir şeyden haberim yok. Ne Feride'si?
İşte öyle abi. O günden beri Feride kayıp. Arıyorum, telefonu kapalı. Geldim gittim hiç yok. Bir tam gün burada durdum hatta belki gelir diye ama. Gelen giden yok abi.
Kurtaramadık.
Yamaç, bu kimdi lan?
Mustafa Uğurlu.
Ha! Ben bu adamı içeride izledim.
Biz neyle uğraşıyoruz, sen ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım oğlum? Ölenle öleyim mi? Neydi bu kızın adı? Feride mi?
Feride abi.
Al.
Ne o?
Al.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. İyiyiz. Feride ile kahraman.
Nasıl oldu lan bu?
Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ayrıl. Otur lan şuraya. Hayrola oğlum siz? Ben içerideyken çok fazla Brezilya dizisi mi izlediniz siz ha?
Cumali abi ya.
Komik mi? Ha? Çok mu komik? Oğlum ne oluyor lan size? Bıraktınız lan siz? Hele sen bebe. O ağlıyorsun lan, hayırdır? Oğlum savaş bu, savaş. Ölen de olacak, kalan da olacak. Ana da, baba da, çocuk da. Adamlar ağzını yüzünü dağıtmış lan senin. Öldürmemişler. Niye öldürmedikleri belli değil. Ben olsam öldürürdüm lan Yamaç Efendi.
Sena. Benim Sena'yı bulmam lazım.
Lan otur. Oturduğun yerde otur.
Abi. Karını bulacağım dedi.
Çeto mu?
Evet. Hı. O yüzden benim Sena'yı bulmam lazım.
Tamam oğlum, tamam.
Abi. Abi. Bir tek o kaldı. Benim yüzümden çok çekti zaten kız. Daha fazla değil, bulmam lazım.
Bebe, tuvaleti bulacak halin yok. Damarlarında kandan çok ağrı kesici dolaşıyor oğlum senin. Nereye gidiyorsun sen? Biri bulunacaksa ben bulurum.
Ben aylardır arıyorum. Bulamadım. Sen nasıl bulacaksın?
Aramak var, aramak var. Yanından ayrılma. Ha bebe. Sen gelini en son nerede gördün?